Şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir kadın ile nikahlanacağınız zaman diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dört husus olsun veya dört husustan bir tanesi olsun. Birincisi mal, ikincisi soy, üçüncüsü güzellik ve dördüncüsü dini bütün bir insan olsun. Ve bunların hepsini sıraladıktan sonra diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet siz soyuna bakın, malına bakın, güzelliğine bakın ama en bakacağınız şey o kadının, o kızın dini bütün, namazlı, Allah sevgisi, peygamber sevgisi olan olur ise işte o zaman o haneden huzur eksik olmaz. Zaten annelerimize, nenelerimize baktığımız zaman Allah korkusu var olduğu için bu yuvalar kırk sene, otuz sene böyle uzun ömürlü oluyor. Ne yazık ki yeni neslimiz, Allah onlara Allah sevgisini, peygamber sevgisini versin. Son nefeslerini, son soluklarını gidip mahkemelerde al- almasın diyelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bekar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bekar olduğu anda Hatice annemiz ile bir tanışma oluyor. Nasıl bir tanışma oluyor? Evlenecekler, evlenmeden önce Hatice annemiz zengin bir tüccar, zengin bir hanım. Ama öyle bir zengin ki ayrıyeten bir de iffetli bir hanım. İffetli olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki bir teklif gönderiyor. Şam'a benim mallarımı, kervanımı kim götürebilir? Herkes Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu yaparsa Peygamber aleyhissalatü vesselam, daha peygamberlik yok. Muhammed yapar diyorlar ve herkese on lira teklif ediliyorsa Efendimiz aleyhissalatü vesselama yirmi lira teklif edilerek Hatice annemizin kervan başı olarak yola revan olunuyor. Hatice annemiz yola çıkmadan önce hizmetlisine diyor ki Muhammed'i kontrol et. Muhammed'e yoldaşlık et ama onun yapmış olduğu bütün işleri bana dönüşte, Mekke'ye dönüşte de raporunu istiyorum diyor. Neyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alıyor, satıyor, işte mallardan büyük bir kar ediyor. Dönüş yolunda parayı sayıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sayıyor, işin içinden çıkamıyor, sayıyor, işin içinden çıkamıyor. Ve o köleye diyor ki, köle geliyor diyor ki ey Muhammed ne yapıyorsun? Sen diyor şahit ol, bu benim kasam, bu da diyor Hatice'nin kasası. Ben diyor kendi kasamı karıştırdım. Sen şahit ol ki benim bütün kasam Hatice'nindir.
Bütün parasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mal sahibi işverenin kasasına katıyor. Neden? Bir tane haram para bana geçmesin diye. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o günlerde Mekke'nin en fakir kişisi. Ve Mekke'ye geliyor, köle Hatice annemize geliyor, raporu veriyor. Diyor ki böyle böyle kolay bir şekilde Muhammed malını sattı, kar etti. Geri dönerken de güzel bir karla malını geri getirdi. Başka mallarıyla Mekke'ye geri döndü dediğinde Hatice annemiz çok memnun kalıyor. Memnun kalınca da bu sefer Nefise hizmetli, bir başka bayan hizmetli diyor ki ey Hatice'm, efendim diyor, sizin diyor aranızı Muhammed ile yapayım mı? Yani evlenir misiniz? Ne diyor biliyor musunuz? Hatice annemizin sözüne. Diyor ki eğer aramızı yapacaksan lütfen, lütfen ama lütfen o helal sınırını muhafaza et. Ne benim ne de Muhammed'e laf gelmesin. Çünkü onun öncesinde Hatice annemiz dul ve zengin. Herkesin gözü onda tabiri caizse, özellikle zenginlerin, Mekke'nin en zenginleri Ebu Leheb gibi veya Ebu Cehil gibi niceleri onun ile Hatice annemizin kapısını çalmış, evlenmek istiyorlar. Ama Hatice annemiz hepsine kapılar kapatmış. Ben evlenmeyeceğim diyor. Çünkü onu Allah muhafaza ediyor. Subhanallah. Efendimiz'i bekliyor. Ve en sonunda aralar yapılıyor, gidiliyor, geliniyor, isteniyor, evleniliyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin tüccar, zengin bir hanımı ile evlenmiş oluyor. Ebu Talip, Efendimizin amcası müşrik, Müslüman değil. Ve diyor ki kölesine, git diyor yeğenimin evine. Acaba Hatice zengin, yeğenimi eziyor mu? Bir git bir kontrol et diyor. Kendisi gitmiyor, üzülmesin diye. Varıyor köle, Ebu Talib'in kölesi eve varıyor. Evi bir kolaçan ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hatice annemizin o muhabbetini görüyor. Efendimizin bir ihtiyacı olacak, örnek veriyorum, bir su ihtiyacı olacak. Hatice annemiz zengin bir hanım olmasına rağmen diyor ki ey Muhammed, ben sana getiririm. Sen kalkma. Hani böyle canımlı cicimli bir aile olur ya, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi öyle. Yani ben zenginim, benim param var deyip de Efendimiz'i ezmiyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hatice annemizin mutluluğu, huzuru dillere destan. Hani derler ya Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Aslı. Dillere destan böyle aşklar anlatılır. Kimisi dağları delmiş, kimileri ovaları yıkmış diyorlar ya, geçin hepsini.
Anlatılacak en büyük aşk şu yeryüzünde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Hatice annemizin aşkıdır. Başka aşkı tanımayın. Eğer kendinize rol model alacaksanız, yuvanıza huzur getirecekseniz Hatice annemizin ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel yuvasından örnekler alın kendinize. İşte o zaman yuvalarınız huzur, o zaman yuvalarınız güzellik olacağını unutmamamız gerekir. Ne oldu Hatice annemizin o malına, mülküne, servetine? Subhanallah, o da bir bambaşka bir mevzu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yaklaşık üç yıl boyunca Şibi Ebi Talip diye bir yer var. Bütün Müslümanları toplamışlar. Şu anki Filistin gibi. İsrail, o bütün Müslüman Filistinlileri ablukaya almışlar. Türkiye örnek veriyorum, buradan buğday gönderiyor. İsrail diyor ki hayır. Su gönderiyor, İsrail diyor ki hayır. Un gönderiyor, hayır. Vermiyorlar. Aç, susuzlar. Aynen öyle Efendimiz'i ve bir avuç Müslümanlara oraya kilitlemişler, hapsetmişler. Ne un giriyor, ne buğday giriyor, ne kız alınıyor, ne kız veriliyor. Aç susuzlar. Özür dileyerek anlatıyorum. Diyor ki sahabe, biz diyor, çok özür diliyorum, anlayın diye söyleyeceğim. O deve veya at pisler ya, o pisleyip kuruduktan sonra buğdaylar olur ya onun içerisinde, onu yerdik diyor açlıktan. Böyle bir yokluk. Hatice annemiz hasta. Çadırda vefat edecek. Ne diyor biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatice'm sen gidiyorsun, vefat edeceksin. Sen ki Mekke'nin en zengin kadınıydın. Ama saraylarda yaşaman gerekirdi. Şu çadırın içerisine vefat edip gideceksin. Ne diyor biliyor musunuz? Ya Resulallah diyor, üzülme. Ben o saraylarda mutlu olmayacaksam bu çadırlarda mutlu oldum. Ben mutluluğu sende buldum diyor. İşte aşk. Ve Hatice annemiz bütün malını, mülkünü, servetini, öyle ufak bir servet değil ha, çok büyük bir servet. Bütün servetini Allah'ın dinine harcamış. Bir lira, on lira, yüz lira değil. Bütün varını, yoğunu, malını, mülkünü Allah'ın dinine harcamış. Böyle bir annemiz, böyle bir yaşam ve böyle bir bu dünyadan gidiş. Eli boş gidiş değil, eli dolu bir gidiş. Şunu anlatayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok hanım ile evlilik yaptı.
Birçok hanım ile evlilik yaptı. O birçok hanımdan bir tanesi diyelim. On tane diyelim ki evlilik yaptı. Bir tanesi, hiç duydunuz mu? Ben birçok kitaplar okudum, siyer kitapları okudum, Efendimizin hayatını okudum. Ayeti kerime var. Rabbimiz demiş mi ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kadınlarına niye böyle kötü davranıyorsun? Niye incitiyorsun? Niye acı söz söylüyorsun? Ya da niye hanımını dövdün? Diye böyle hiçbir ibare yok. Ne Kur'an'da ne Peygamberimizin hayatında. Kadınına, eşine hiçbir zaman için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini dahi kaldırmamış. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, ya Resulallah şu kadınlara biraz kızsan olmaz mı? Hani haddi aşıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ömer'in tabiatı böyle güçlü, cevval olduğu için tebessüm ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir hanımına dahi, hani derler ya, bir fiske dahi vurmamış. Gerçekten de öyleydi. Onun için biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına şöyle bakacağız. Efendimizin hayatı böyle. Peki sahabenin hayatı nasıl? Fazla uzatmamak adına sahabe Efendimiz'den bir tanesi evleniyor. Özür dileyerek anlatıyorum yine. Evlenince bir insan birkaç gün evden çıkmaz. Değil mi? Adetlerimiz böyledir. Evde hapse, hapsolunur vesaire. Evleniyor e, sahabe Efendimiz Haris bin Hassa radıyallahu anh. Hemen evlenince sabah namazı Allahu Ekber diyor Bilal Habeşi. Mescitte bir bakıyor ki evlenen sahabe Haris bin Hassa. Ne diyorlar biliyor musunuz Haris'e? Diyor ki ey Haris, hayırdır? Niye gelme, niye geldin camiye? Niye namaza geldin sabah? Hani bir şeyler mi olmadı, bir şeyler mi yapamadın gibisinden biraz da espri mahiyetinde bir şeyler söylüyorlar. Niye namaza geldin dediklerinde, seni bu namaza getiren nedir dediklerinde söze bakın, sabah namazı. Beni eğer evlilik sabah namazından alıkoyacaksa o evliliğe lanet olsun. Sizi sabah namazından alıkoyan nedir ya? Evlenmiş sahabe efendimiz normalde gelmemesi normal. Açmıyorum o mevzuyu anlayasınız diye söylüyorum. Ama ne diyor? Beni namazdan, camiden, mescitten alıkoyacak ne varsa hepsine lanet olsun diyor. Evlilik beni nasıl namazdan, cemaattan alıkoyabilir diyor. Onun için namaz dinin direğidir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evli gençlere söylüyorum.
Her zaman nikah kıyıyoruz böyle. Mutlu olmak istiyor musunuz ey gençler? Diyor ki hocam zaten biz mutlu olmak için evleniyoruz. O zaman diyorum ki size nasihat. Baba nasihati, anne nasihatı, hoca nasihati değil, Allah'ın nasihatı. Eğer evinizde huzurlu olmak istiyorsanız çocuk huzur getirmez. Para, en güzel iş, en güzel kariyer, hiçbir bunlar huzur getirmez. Fakir ol ama namaz kıl, Allah senin huzurunu daim edecektir.
Aleykümselam.
Rabbim bizlere güzel nesiller yetiştirmeyi, hayırlı evlatlar ile hem bu dünyada hem de öte tarafta buluşabilmeyi, cennette hep beraber ailecek olabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim bizleri dininden başka bir dert ile dertlendirmesin. Ne futbol, ne siyaset, ne evladın derdi, ne ailenin derdi, bunların hepsi gelip geçici. Ama kim Allah'ın derdiyle dertlenmez ise, kim Allah'ın derdini dert edinmez ise, işte onlar gafil olanlardır. Ne diyelim? Rabbim kardeşimize, evlenecek olan kardeşimize ve bütün kardeşlerimizin yuvasına Hatice annemizin, Hazreti Ali'nin, Hazreti Yusuf'un, Hazreti Adem babamızın huzurunu, mutluluğunu, saadetini, hayırlı evlatlarını onlara da Rabbim nasip eylesin diyelim inşallah.